Evet arkadaşlar, merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine tekrar karşınızdayım. Bugünkü Brawl Stars oyunumuz biraz daha bizim için farklı ve güzel. Çünkü yeni güncellemeler geldi arkadaşlar. Brawl Stars'ımızı biliyorsunuz. Crow karakterleri değişti, kostümleri. Yeni bir harita geldi ki şu an oynadığımız yeni harita arkadaşlar Kolezyum haritasında tek hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Ben Beyaz Crow'un yeni kostümüyle girmek istedim. Sizlere göstermek istedim. Şu an kulüpteki diğer arkadaşlarla birlikte oynuyoruz. Dursun peşimde. Ama biz saklambaç oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Saklambaç oyununda Talha arkadaşımız ebeydi. Talha arkadaşımız ebeyi öldürmüşler. Sağ olsunlar. Zannediyorum yeni gelen arkadaşlar oyunun kurallarını bilemedi. Neyse artık tek hesaplaşmada kim kime dumduma şeklinde oynuyoruz. İkinci Begüm Pro geldi. Şuradaki arkadaşımız kim? Eylül, Eren, Zeyna benim arkadaşlar. Zeyna hesabımla oynuyorum. Beyaz Crow da çok güzel arkadaşlar. Özellikle yeni kostümüyle böyle çok bir asil havası vermiş. Daha bir ağır, daha bir şık olmuş bence Crow. Bu yeni güncellemeyle biliyorsunuz Surge diye yeni bir karakter de gelecek. Artı 3 gün sonra Brawl Pass yenilenecek. Kupa yolu arkadaşlar 50 bine kadar uzamış. 15 bindi daha önce. Artık 50 bine kadar kupa kazanılabilecek. Açıkçası ben yeni güncellemeyi beğendim ve arkadaşlar 6. oldum. Alan çok daraldı. Arkadaşlarımızın hepsi çok iyi. Evet, şu anda oyundan çıktım ama izlemeye devam edelim. Bakalım hangi arkadaşımız birinci olacak. Ben de merak ediyorum. Şu an Sosi Jopi, Orhan zannediyorum bu arkadaşımız. Eylül, Eren ve Begüm kalmışlar ortada. Şu an Eylül öldü. Şu an Orhan, Begüm ve Eren de öldü. Begüm, o Gacha Begüm. İkinci Begüm Pro Niki ile Begüm arkadaşımız birinci oldu. Kendisini tebrik ediyorum. Ve şimdi ikinci oyunda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi de ikinci dostluk maçıyla karşınızdayız. Şu anda Zeyne hesabında arkadaşlar Leon karakterini aldım. Bu Leon Kostümlü Leon'um benim bu. Neydi bu? Köpek balığı Leon karakteri. Kostümüyle daha doğrusu Leon'u oynuyorum arkadaşlar. Bir de tekrar yeni açılan haritalardan bir tanesi olan mağara arası haritası. Pardon, ara mağara haritası, tam tersi. Yeni gelen bir harita. Tek hesaplaşma oynuyoruz diyecektim ki geçen el saklambaç olacaktı. Yalnız yanlış anlaşılmalardan dolayı normal oyun oldu arkadaşlar. Tek hesaplaşma. Şu anda saklambaç oynuyoruz. Saklambaçta TD149 Niki ile Talha arkadaşımız. Birbirimizi öldürmüyorduk. Talha arkadaşımız ebe. Diğer hiç kimse birbirini vurmayacaktı. Ama şu an benim yerime ben yorumlayıp oğlum oynadığı için oğlum bir hata yaptı. Kusura bakmayın. Şu an hesap benim olduğu için yanlış anlaşılmalar oldu.
Pardon.
Ki arkadaşlar görüyorsunuz yeni haritada genellikle her yer çimen ağırlıklı. Sadece ortadaki alan boş. Yeni harita aslında güzel olmuş. Tam saklambaçlık bir harita aslında. Yani ben çok beğendim bu haritayı. Saklambaç oynamak için çok ideal bir alan, öyle değil mi? Sen ne düşünüyorsun Burak Yağız bu konuyla ilgili?
Bence de mantıklı ama ya derken klonun bir tane adamı öldürdü.
Bu arada
Bu arada Leon'un klonu da güncellendi, haberiniz varsa. Artık o da sıkabiliyor ve onun da bizim gibi canı var. Bir sıkışta artık ölmüyor. Eskisi gibi.
diyorsun. Ben bunu bilmiyordum.
Hı hı.
Ben de öğrenmiş oldum. Bu arada arkadaşlar Max karakterine yeni bir kostüm geldi. Gördüğünüz üzere ki ben onun kostümünü arkadaşlar Leon'un bir tane hani sarı kıyafetli bir şey vardı ya, neydi o?
Seli Leon.
Sally Leon'a çok benzettim üstten görünümünü. Max'in yeni kostümü ve şu anda hani kız olduğu yeni kostümüyle daha belirgin Max'in. Bu arada arkadaşlar haritada şu an 3 kişi kaldı. Bu 3 kişinin içinde ebemiz yine yok. <laughs> Ebemiz öldürülmüş arkadaşlar. Biz bir türlü saklambaç oynayamayacağız herhalde. Çok komik bir olay. Nedense takımdaki arkadaşlarla söylenilen hiçbir şey tutmuyor birbirine. Yine normal bir oyuna dönmüşüz biz. Hayırlı olsun. Ne diyelim? Şu an Begüm'le ikimiz kaldık. Dolayısıyla şu an Begüm arkadaşımız Gaza öldü. Çok da gururluyuz. Bize de ölmüyor. Vay. Birinci olduk arkadaşlar. Ama ne kadar hak ettik bilemiyorum. Şu anda bu durum için bana kızan arkadaşlardan özür diliyorum.
Evet arkadaşlar. Bu bölümün yorumculuğunu ben yapacağım. Kendim oynayacağım. Evet. Şimdi kutu açıyorum. Bu sefer galiba normal maç. Tam bir bilgim yok.
Orada Beşiktaş var ama hangi karakter aldığını göremedim. Emoji kullandım. Hemen ortaya gidelim ya da gidelim. Gidelim madem. Öldüm. Sonuncu oldum arkadaşlar. Özür dilerim. Crow'un bu animasyonunu çok beğendim. Evet arkadaşlar. Açılmayan bir tek Spike kaldı. Crow'un beyaz Crow'u ve normal Crow'u ben gerçekten çok beğendim. Ve Anka Crow da var tabii ki. Gale'ın değiştiğini size söylemiştim, pardon. Gale'ın. Bunun emojilerini değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, tekrar maça girdik. 5 dakika önce Gale'ın rozetlerini seçmiştim. Şimdi de 8 bit. Bu el Dursun. Yani Dursun. Oyundaki ismi Dursun Cank ama asıl ismi Dursun. Benim yanımda. Yani fiziki olarak yanımda değil ama oyunda yanımda sayılabilir.
Evet arkadaşlar, şu anda da 8-bit karakteriyle normal maçta oynuyoruz. Herkes teke tek, kim kime dumduma, kim kime vurabilirse.
Evet. Şu anda 3 kişi kaldı.
8-bit'in arkadaşlar aksesuarını çok seviyorum ben. Tam öldü zannedilip tekrar doğma olayı acayip güzel. En beğendiğim aksesuar açıkçası 8-bit'in aksesuarı. Bu arada biz ara mağarasındayız değil mi? Yine.
Evet, ara mağarası.
Ve şu anda TD 149'un 2 ile Talha beni öldürdüğünü zannetti. Ama ben aksesuarımı tekrar doğdum Talha'cığım. <laughs> Biz de oyuncum Burak Yağız. Talha yine peşimizde şu anda. Karşıdaki Pam karakteriyle kim o? Bot.
Bot 1.
Oo, hala canlı bir bot var.
Bot 1, Talha ve ben. Üçümüz kaldık.
Bot makinenin verdiği otomatik değil mi?
Aha.
Arkadaşlarımızdan değil. Neden bot? Ama botun da çok yükü varmış ya.
O yüzden öldüremedik zaten maçın başında.
Abo! Üçüncü olduk.
Hiç kimse öldüremedi onu. Zaten 6 kişiyi öldürdü. Bir kişi de gazı ölmüştü.
Evet, Talha da gazı öldü ve bot birinci oldu. Tebrik ederiz bot kardeş. <laughs> Şu anda yine tekrar yeni bir maçla arkadaşlar devam edeceğiz. Ne?
Evet arkadaşlar, bu arada Gale'ın yenilendiğini size söylemiştim. Bir de onu denemem arasında size iyice göstereyim. Bakın büyük mermiler atıyordu da artık küçük mermiler atıyor. Gördünüz mü? Artık mermiler daha isabetli. Ultisinde bir değişiklik yok. Sadece normal vuruşları bakın küçücük yılanlar atıyor Tüccar Gale. Bunu ben de geçen gün fark ettim. Şaşırdım.
Evet, biraz daha büyüttü. Mermi atışlarını küçültmüşler. Aksesuarı yine trambolin.
Evet, pek bir değişiklik yok. Sadece mermileri değişmiş.
Yeni
Başka da değişik bir şey yok.
güncelleme. Evet arkadaşlar, oyundaki arka ekran görüntüsü de çok güzel olmuş.
Evet, sarı. Hem bu arada isimler böyle rengarenk artık şeyler var.
Ona da bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, mesela benim ismim Zeyna ismi şu an gökkuşağı gibi birkaç renkli. Ve arkadaşlar şu an tekrar yeni maça girdik. Ben yine 8-bit karakteriyle girdim. 8-bit karakteriyle yine ara mağarasındayız arkadaşlar. Yalnız gerçekten ben bu haritayı çok sevdim. Bu harita hani teke tek hesaplaşmada, saklambaç oyununda cidden çok güzel. Birbirini bulabilmek bayağı bir burada hani sürpriz ki kim geldi yanımıza? Dursun geldi. Jackie karakteriyle ve Dursun bizi vurdu derken tekrar canlandık. Merhaba Dursun. <laughs> 8-bit'in aksesuarına bayılıyorum. Bir tane gülücük emojisi atabilir miyiz? Evet, şu an ikinci Begüm Pro da 8-bit almış. Gacha Begüm. YouTuber arkadaşımız. 8-bit'ler savaşıyor. 5 kişi kaldı arkadaşlar. Oo, Rosa almış. Talha arkadaşımız TD149'da bir tane bot 2 var burada. Yine Pam karakteriyle tekrar doğduk mu? Biz doğamadık. Yenildik arkadaşlar.
Evet, çünkü bir kere tekrar doğmuştuk zaten.
Dördüncü mü olduk? Beşinci mi?
Galiba 5. Evet, derken 5.ymişiz.
Beşinci olduk. Bakalım kim birinci olacak? İzlemeye devam edelim.
Bu arada yeni kostümlerden bu saf gümüş şeyli var bizim dükkanımızda.
Saf Gümüş Şeli. Evet arkadaşlar, benim dükkanıma geldi. 10.000 altın. Artık bundan sonrasında yarından itibaren altın kostümler gelecek arkadaşlar. Çok güzel ve herkesin hesabında ayrı karaktere gelmiş arkadaşlar. Altın biriktirmek gerekiyor. Evet, Max'in yeni kostümü. Bunu çok beğendim. Ve Max'in kız olduğu buradaki bu kostüme gerçekten belli olmuş. Yani yeni gelen güncellemeler çok güzel arkadaşlar. Bu arada kim birinci olmuş bakabilir miyiz?
Birazdan bakarız.
Evet, kupa yolu arkadaşlar 50.000'e kadar geldi. Gördüğünüz üzere her 1000 kupada mega kutu gelecek.
Hem bu arada arkadaşlar her 500 kupa aldığınızda büyük mega kutu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu diye böyle ilerliyor.
500'lerde sıralaması bu şekilde. Yalnız biz maçımıza geri dönelim. Bakalım maçımıza kim birinci olmuş, izlemeye alalım.
Maçımızı şu an arkadaşlar Begüm arkadaşımızla Gacha Begüm ve TD149 Niki ile Talha kalmış. Tiki Talha Gaza öldü. TD149 ikinci oldu. Begüm arkadaşımız birinci oldu. Kendisini tebrik ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun son kısmında son maçındayız. Bu sefer yine yeni haritalardan yeşil geçiti seçtik arkadaşlar. Yine tek hesaplaşma oynuyoruz dostluk maçında kulüpteki arkadaşlarımızla beraber. Şu an karşımda Leon karakteriyle Ceren arkadaşımız var. Dynamike almış. Ben Max aldım. Max karakteriyle Ceren'i Leon'u vurdum. İkinci Begüm Pro dönüyor. Ortak olalım diyor. Peki olalım Begüm'cüm. Gacha Begüm. Karşıda Eren Pro var. Crow almış. Bu ne? TD49 Talha arkadaşımızı vurduk.
Onun klonuydu.
Klonu muydu? Şu anda biz Eren, kuzenim Eren'le beraber, yeğenim Eren'le beraber şu anda sandık peşindeyiz.
Klonu. Hayır. Bak klonu burada. Kendisi burada.
Evet, şu anda Talha bizi vurdu ve ben 8. oldum arkadaşlar. Bakalım maçı izlemeye devam edelim. Bu son maç arkadaşlar. Son maçımızda bakalım kim birinci olacak. Tony Montana Nani karakteri almış. Şuradaki arkadaşı göremedim kim olduğunu. Buz PV. İkinci Begüm Pro 8-bit. Talha arkadaşımız Leon karakterini almış. Bizi de Talha vurmuştu zaten.
Begüm'ün arkasından gidiyor.
Evet şu an. Evet.
Talha arkadaşımız. Derken onu öldürdü.
Evet, Begüm de öldürüldü ve Tony Montana. Wow, Nani karakteriyle ilk ikiye kaldı. Buz PV ve Tony Montana arasında şu an arkadaşlar.
Buz VV kazandı.
Ve Buz PV kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni güncelleme ile beraber sizlere yeni gelen kostümleri, yeni gelecek karakteri ve yeni gelen kupa yolunu tanıttım. Yarından itibaren gelecek olan yeniliklerde yine ileriki videolarımızda sizlere göstereceğim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kulüpte bu videoda bana yardım eden tüm arkadaşlarımı da içtenlikle teşekkürlerimi sunuyorum. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.